Thing I can do for you.
Merhaba, Prime Video'nun sevilen dizisi The Boys'un The Insider isimli dördüncü sezon yedinci bölüm incelemesine hoş geldiniz. Fazlasıyla yoğun bir hafta geçirdim. Hatta bu videoyu atlamak zorunda kalmam gerekiyordu. Ama bir şekilde yetiştiririm diye düşündüm ve hemen çalışmalara başladım. Bu yüzden derinlemesine bir video olmayacak. Lütfen kusura bakmayın. Daha doğrusu güncele yakın olan bir konu üzerinde konuşacağız. Videoya geçmeden önce ne yapmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. Hazırsanız başlıyorum. Vought damgalı, Susam Sokağı benzeri aslında klasik kukla temalı bir çocuk programıyla başlıyoruz. Daha doğrusu bir Noel programı. Vought'un Ryan'ı halka bir şekilde sempatik göstermek ve pazarlamak için tüm tuşlara basıyor oluşu elbette bir sürpriz değil. Ve kendilerine Antifa denilen, aslen anti-Trump destekçisi düşünceleri benimseyen bu topluluğun fikir yapılarına dair şunları öğreniyoruz. Eşcinselleri desteklemek yok, sosyalist olmak yok ve doğru olan şey mültecileri aleve vermek. Bu tarzdaki düşünceleri destekliyorlar ve bu programı izleyen çocuklardan da şunu istiyorlar. Eğer aileniz bunlardan biri ise lütfen ailenizi bize bildirin. Vought markalı herhangi bir şeyin normal olma ihtimali elbette çok düşük, ancak bir çocuk programına bile bu kadar müdahale ediyor oluşları çok garip. Eğer Amerikan iç politikasına biraz hakimseniz programın başlangıç ve sonunda çalan When You See Something Say Something adlı şarkıyı mutlaka tanımışsınızdır. Amerika siyaseti içerisinde sağcıları eleştiren bir şarkı olarak bilinir. Bunun da notunu düşmüş olayım. Ayrıca kukla üyelerden oluşan The Seven fotoğrafına da bayıldım gerçekten. Ekip içerisindeki sızıntının A-Train olduğunu öğrenen Homelander elbette küplere biniyor ve bence burada karakter hakkında önemli bir de detay var. Her bölümde kendisi hakkında yeni şeyler öğrenmeye devam ediyoruz. Sage'in ne kadar akıllı bir kadın olduğunun elbette farkında ve bu planda onun yanında olması gerektiğini, ona göre hareket edilmesi gerektiğini biliyor. Ama buna rağmen Firecracker tarafından kandırılıp emin olmamasına rağmen birini öldürebiliyor. Homelander bize ne kadar zeki, acımasız, korkunç birisi olarak tanıtılsa da özüne baktığımız zaman içgüdüleriyle ilerleyen bir insandan fazlası olmadığını görebiliyoruz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir yanda onu tamamen istediği şeye götürecek olan, planları olan bir kadın var. Diğer yanda da kendisinin süt tedarikçisi ve taze süt tarafı bilgiyi alt ederek kazanıyor. Bu bölümde çok önemli bir olay yaşadık. Daha doğrusu gerçek hayatla paralel ilerleyebilecek kadar ilginç bir olaydı bu. The Boys en başından beri ne kadar çok politik gönderme yapıyor biliyorsunuz. Özellikle Amerikan iç politikasına hakimseniz yapılan referansları çok daha çabuk yakalayacak bir izleyicisiniz demektir. Birkaç bölümdür dönmekte olan şeylerden Robert Singer için bir suikast planlandığını biliyoruz. Ve bu bölümde de Sage'in burada gizlice konuştuğu kişi Amerikan tarihinde çok önemli bir yer edinmiş olan birine benziyor. Ve çok büyük ihtimalle de zaten onu temsil ediyor. Biliyorsunuz dünya genelinde devlet başkanlarına yapılan suikast girişimleri her zaman medyada kendine fazlasıyla yer bulmuş. Ancak Amerika Birleşik Devletleri başkanlarına yapılan girişimler her zaman bir tık daha fazla konuşulmuştur. Geçtiğimiz gün Pensilvanya'da bir mitinge katılan eski A B D başkanı ve yeni başkan adayı Donald Trump bir suikast girişimine maruz kaldı. yirmi yaşında bir genç tarafından kulağından vurulan eski başkanın sağlığının yerinde olduğu bildirilirken anti-Trumpçı söylemleriyle bilinen genç ise olay yerinde yaşamını yitirdi. Tüm dünya canlı canlı bir suikast girişimi izlediğimiz sıralarda aynı hafta The Boys evrenindeki Başkan Singer'a bir suikast düzenleniyor olması oldukça ilginç. Sister Sage'in Lee Harvey Oswald'a benzerliğiyle dikkat çeken bu gizemli adamla plan yapıyor olması daha da ilginç. Kim olduğunu bilmeyenler için hemen bahsediyorum. Lee Harvey Oswald, Amerikan tarihinin belki de en büyük hamlesini yapan adam. bin dokuz yüz altmış üç yılının on birinci ayının yirmi ikisinde Dallas'ta halkı selamlamak için açık arabasına eşi Jackie Kennedy ile binen otuz beşinci A B D Başkanı John F. Kennedy'yi hayattan kopartan kişi. Farklı iddialar, spekülasyonlar olsa da Lee Harvey isimli bu eski A B D askeri başkana suikasti gerçekleştiren kişi olarak biliniyor. Eğer tarihe, özellikle de Soğuk Savaş tarihine ilginiz varsa az çok aşina olacağınız konular. Henüz başkanlığının ikinci yılındayken A B D'yi olduğu yoldan çok daha başka bir yola sokmaya çalışan ve özellikle de Küba hakkındaki düşünceleri ve sonrası için yaptığı planlar Kennedy'nin ne yazık ki sonunu getiriyor diyebiliriz. Sen kimsin de bu konu hakkında konuşuyorsun diyebilirsiniz. İlk üniversitemi uluslararası ilişkiler alanında okudum ve tarihin özellikle bu kısmına fazlasıyla ilgiliyim. Dolayısıyla hakim olduğumu düşünüyorum. Şimdi burada size tarih dersi anlatmayayım. Sage'in konuştuğu şu yeşil parkalı Lee Harvey Oswald'a birebir benzeyen bu adamla suikastlarla dolu olan Amerikan tarihine gönderme yapalım derken gerçek bir suikast girişimine daha şahit olduk. The Boys her zaman politik şakalar, göndermeler yapan bir dizi oldu. Ama Robert Singer için planlanan bu suikastın da güncel olaylarla bu kadar örtüşmesi gerçekten biraz ürkütücü. Black Noir ve Deep'in yediği dayak, Web Weaver'ın tam olarak iki eşit parçaya bölünmesi ve Starlight yerine geçen Shapeshifter dışında çok da dolu bir bölüm olduğunu söyleyemeyiz herhalde. Deep'in ahtapotuna sezon başladığından beri bir şeyler olacağını söylüyoruz. Ben su tankını temizlemediği için öleceğini düşünmüştüm. Kendi kız arkadaşını öldürmesini beklemiyordum açıkçası. Butcher'ın durumu gittikçe kötüleşirken kafasının içindeki Joe'nun Becca'dan daha çok ön plana çıkmaya başladığını görüyoruz. Bu da demek oluyor ki senaristlerin zaten çok da iyi bir adam olmayan Butcher'ı kötü adam yapma planları tıkır tıkır işliyor. Sonlara doğru gelecek olursak bunun Starlight olduğunu anlamayışı bence Hughie'nin başına büyük bela açacak. Çünkü bunun en iyi olmadığı beş kilometre öteden bile belli oluyor gerçekten. Umarım buradan kurtulabilir. Bakalım, merakla bekliyor olacağız. Dediğim gibi bu videoyu yetiştirebilmek için hemen kısa kesmem gerekiyor. Daha uzun videolar istediğinizi biliyorum ama elimden gelen bu ne yazık ki. Ben bu videoyu yapmaya çalışırken House of the Dragon gelmiş olacak. Bir yandan onun için de çalışmalara başlıyor olacağım. Eğer daha fazlasını görmek istiyorsanız editörlüğünü yaptığım sinetopya nokta com'a beklerim. Peki siz bu bölümü nasıl buldunuz? Yorumlarda tartışalım. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve beni sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.